Belli ki sizde o parayı verecek göz yok. Cengiz'i de vuracak cesaret yok. Vedalaşalım. Sizi tanımak güzeldi.
Öyle ya da böyle o Cengiz'in kanını dökeceğiz oğlum. Nokta.
Hudutsuz Sevda'da gün geçmiyor ki bir düşmanla Halo çatışmasın. Diziye birkaç bölümdür katılan Cengiz'in bu bölüm hain saldırısını izleyeceğiz. Kardeşi İskender'in de katıldığı düğüne saldırı yapan Cengiz kimleri vuracak? O saldırıdan sonra Halo yaşarsa neler olacak? İskender ile Halo anlaşması bozulacak mı? Çünkü İskender Halo'ya abimi durduracağım demişti ama gel gör ki abisini durduramadı. Fragmandaki saldırı anında pasta gösterildi. Kimisi o pastanın içinde bomba olduğunu söylüyor. Peki o pastanın içinde bomba mı var? Esma ile Halo olayı açığa çıkacak mı? Gürcü'nün kardeşleri gelecek mi? Bu konuyla alakalı şok analizlerim olacak. Binbaşından onay alan Kikalar Cengiz'e saldıracaklar mı? Tüm bunlarla birlikte süremiz yeterse reytingleri ve bölüm değerlendirmesini de sizlerle paylaşacağım. Süleyman kardeşinizin yeni videosunu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Artık unutmamanız için bayağı üstüne basa basa söylüyorum. Umarım unutmuyorsunuzdur. Şimdi Yahya saldırıda kimin vurulacağını merak eder. O yüzden öncelikle saldırıda kimlerin vurulacağını konuşalım. Bence kimse vurulmayacak. Eğer öyle bir şey olursa da, yani vurulan olursa da ölen asla olmayacak. Çünkü Halo o saldırıyı biliyor. Geçen videoda detayları vermiştim. Bu soruyu hızlıca cevapladım. Diğer soruları da hızlı hızlı cevaplamaya çalışacağım. Umarım Yahya aydınlanmıştır. Geldik pastada bomba mı var sorusuna. Öncelikle şunu bilin ki düğün Ayşe ile Mithat'ın düğünü ve davetliler arasında İskender ile Gamze de var. E saldırıyı yaptıran kim? Cengiz. E Cengiz İskender'in neyi? Abisi. Gamze'nin de amcası. Yani kardeşinin ve yeğeninin olduğu yeri bombalatmaz. O detayı unutun. Pastanın içi boş. Mesele pastayı getirenin kime sıkacağıdır. Umarım Halo'dan da önce jandarma durumu el atar. Çünkü orada herkesin ortasında Halo'nun düşmanı indirmesi sıkıntı olabilir. Evet, bu soruyu da açıklığa kavuşturduk. Saldırıdan sonra Halo yaşarsa, ki yaşayacak, Halo yaşarsa Cengiz'e ne yapacak? Asıl soru bu olmalı. Geçen bölümlerde Halo ile İskender anlaştılar. İskender abimi öldürme, ben onu bir şekilde ikna etmeye çalışacağım. O da benim gibi savaşmaktan vazgeçecek dedi. E Halo da onu durdur, yoksa anlaşma falan kalmaz dedi. Tam olarak ne dediğini hatırlamıyorum ama bu tarz cümleler kurdu. Siz de o sahneyi hatırlıyorsunuzdur. Yani velhasıl İskender abisini durduramadı. Bir de üstüne İskender'in abisi İskender'in olduğu mekana baskın yaptırdı. Bana sorarsanız İskender'in de artık Cengiz'in arkasında durmaması lazım. İskender'i geçtim, Halo bu defa Cengiz'in gözünün yaşına bakmaz. Bence artık ateşkesi bitirdi. Cengiz'i hedefine koyacak ve öldürmeye çalışacak.
Halo ile İskender anlaşmasını soranlar için bakın, eğer İskender abisinin arkasında durmaktan vazgeçerse ve Halo'ya yol açarsa Halo ile İskender anlaşması devam eder. Ki bu bölüm olmasa da birkaç bölüme İskender vazgeçecek. Bir yerden sonra Cengiz'in arkasında durmaktan vazgeçecektir. Ama bana sorarsanız bu bölümden itibaren Cengiz'in arkasında durmaktan vazgeçebilir. Evet, geldik Halo ile Esma olayına. Geçen videoda bu bölüm açığa çıkmayacağını söylemiştim. Ferhat söylemeyecek demiştim. Bu videoda ufak bir parantez daha açmak istiyorum. Ferhat, Halo, Zeynep, Fikret ve Esma'yı gördü ama gidip babasına söylemedi. Babasına söylemediği için de Gürcü öğrenmedi. O yüzden de bu bölüm Halo ile Esma düğünde yan yana oturuyorlardı. Gürcü eninde sonunda öğrenecektir. Ben şahsen bu meselenin uzayacağını pek sanmıyorum. Bu bölüm sonlarına kadar da öğrenmiyor bilin. Ama bölüm sonu belli olmaz. Bölüm sonu olmasa da birkaç bölüme bence Gürcü öğrenecek ve kardeşlerini çağıracak. Kardeşlerini her türlü çağıracağını biliyorum. Geçen videolardan birinde Işık'la anlaşıldığını söylemiştim. Haberi netleştirdik ve paylaştık. Adam da aldı, Instagram storiesinde paylaştı. Haber yalan mıydı? Adam kendi kendine mi alıp paylaştı? Diziye gelmek istediğini göstermek için. Valla daha anlamış değilim. Ya anlaştı, zamanını bekliyor ya da dediğim gibi diziye gelmek istediğini belli etmek adına hikayeleri paylaştı. Eğer dediğim ikinci seçenekse böyle bir oyunculuk anlayışı olmaz. Umarım ilk seçenektir ve geleceği zamanı bekliyordur. Ama bir şey de biliyorum ki dizideki oyuncularla anlaşıldığı gibi pek uzatmadan getirirler. Bu bir hafta olmasına rağmen hala görünmedi. Eğer yeni haber gelirse paylaşacağım. İşin analiz boyutuna gelecek olursak da Gürcü'nün kardeşlerinin gelmesi için ya Halo'nun ya da Cengiz'in Gürcü'yle çatışması lazım. Gürcü Kemal'in düşmanı olacak ki Gürcü Kemal de kardeşlerini çağıracak. Eğer Kemal Halo ile Esma olayını öğrenirse kardeşlerini çağıracak. Bu analizi bir iki bölüme güncelleyeceğim, bilginiz olsun. Ama bir şeyi de biliyorum ki Gürcü'nün kardeşleri er ya da geç gelecek. Ve bakalım ne zaman gelecekler. Bence çok uzamaz. Buraya kadar tüm soruları hızlıca cevapladım. Bu kısımda biraz uzatmak zorunda kaldık. O da mecburiyetten, hoş görün. Evet, iki bölümdür bir mevzuyu da bayağı merakla bekliyorum. Sizin de benim kadar merak ettiğinizi biliyorum. Kikalar ile Cengiz mevzusunu merak ediyorsunuzdur. Kikalar önce Halo'dan destek istedi. Destek gelmedi. Bu bölüm binbaşından destek almak isteyecekler dedim ve dediğim oldu. Destek istediler ama binbaşı pek açık konuşmadı. Belli ki binbaşından onay geldi. Çünkü Musa Kika kardeşi Yahya'ya oğlum Yahya başla dedi. Cengiz'in ölümü ya Kikaların elinden olacak Ya da Halo'nun elinden. Halo da bu bölümki düğün sahnesinden sonra Cengiz'e saldırmak isterse o iş Kikalara kalmadan çözülebilir. Peki sizce Cengiz'i kim öldürecek? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bence Kikalar öldürecek çünkü bugüne kadar pek icraatlerini göremedik. Birkaç saldırı yaptılar ama Rızvan dışında büyük bir icraatleri olmadı. Eğer senarist Cengiz'in ölümünü Kikaların elinden yazarsa senaristi alkışlayacağım. Çünkü öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Geldik bölüm değerlendirmesine. Bölüme bence yedi yıldız verebiliriz. Kötü değildi ama pek iyi de sayılmazdı. Fikret ile Esma aşkı iyi işleniyor. Bu iyi bir durum. Halo ile Zeynep'in güzel sahneleri de bir kesim izleyicinin hoşuna gitti. Ama o sahnenin daha fecisini başka ülkelerle paylaşmışlardı. Halo ile Zeyno'nun öpüşme sahnesinin farklı versiyonunu Rusya mıydı? Neresiydi? Orada daha ateşli <laughs> göstermişlerdi. Yani Halo ile Zeynep öpüşmesi televizyonda izlediğinizden ufacık farklıydı. O da pek önemli değil. Ben izledim. Pek bir şey kaybetmediğinizi söyleyebilirim. Bölüme yedi yıldız vermem şundan dolayı: Halo gibi bir adamın nasıl kadınların planıyla iş yaptığını durup düşündüm ve gereksiz olduğunu anladım. Fikrimce böyle bir şeye gerek yoktu. Kadınların planı derken yanlış anlamayın. Ortada bir operasyon olduğu için ve kadınların devlet operasyonunun içinde olmadığı için söyledim. Binbaşının Zeynep'in planı hakkında söylediği sözler de hoşuma gitmedi, bilginiz olsun. Evet, reytingleri ekranda görüyorsunuz. Bence sonuçlar iyi diyecek pek bir şey yok ama birkaç çarpık ilişkiyi bitirebilirlerse ve Halo'nun Karadeniz operasyonu biraz daha açık işlenirse sonuçlar çok daha güzel olabilir. Halo'nun Karadeniz operasyonu çok çok büyük bir proje. Altından kırk tane yeni senaryo çıkabilir ama nedense senarist oralara pek girmiyor. Umarım dediğimize gelirler, yoksa tekrara girme riskleri var ama yine de diziyi izlerken tad aldığımı söyleyebilirim. Her şeyden de öte Hudutsuz'u karakter diyaloglarından dolayı çok seviyorum. O tatlı diyaloglar çok güzel oluyor. Operasyonmuş, Halide'ymiş, ne bileyim Esma Fikret'miş. Hepsinden de öte karakterlerin birbirleriyle dalga geçmeleri, alttan alttan laf sokmaları bence diziye samimiyet katıyor ve izlenecek bir dizi haline getiriyor. Evet, videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. üç yıl önce çektiğim Çıkmaz dizimi kanalımdan bulabilirsiniz. Dizi YouTube dizisi olduğu için bölümleri kısa oluyor. İzleyenler onun bilincinde olarak izlesinler. Hudutsuz fragmanından sonra yine buradayım. Şimdilik hoşça kalın.